Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köpeklerimize makarna tavuk aldık. Yavrularımıza süt aldık arkadaşlar. Makarnalı tavuk kaynatacağız köpeklerimize. Bir de sürekli soran arkadaşlarımız oluyor. İşte bu kadar köpeği nasıl besliyorsun, nasıl ediyorsun diye. Arkadaşlar şimdi hatta şöyle söyleyeyim, böyle haftada bir nasıl beslediğini göstermek için video atıyorlar arkadaşlar. Ben bu haftada bir gün çok güzel bir şekilde et alıp da göstermelik de yapabilirim arkadaşlar. Ama bunlara gerek yok. Beni biliyorsunuz, her şeyimle doğalım. Hiçbir şeyimi saklamıyorum sizden. Arkadaşlar yeri geliyor ekmek veriyoruz. Yeri geliyor böyle makarna tavuk kaynatıp veriyoruz. Yeri geliyor yal karıyoruz gibi gibi gibi. Şimdi yani demek istediğim arkadaşlar, o söyleyen arkadaşlara söylüyorum. Benim bu hayvanlara daha iyi bakmamı istiyorsanız arkadaşlar, ben para istemiyorum arkadaşlar. Bana para falan göndermeyin. Bu hayvanlara iyi bakılmasını istiyorsanız arkadaşlar, Allah katında vesile olmak istiyorsanız, ben size sordunuz diye ben de size açıkça söyleyeyim. Yani normalde konuşmalar yapmayı sevmem. Allah katında vesile olmak istiyorsanız arkadaşlar, abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu güzelce izleyebilirsiniz. Hani beni bilenler biliyor arkadaşlar. Hatta buradaki köpeklerimin yarıdan çoğu da ortadan getirip de beslediğim, sahiplendiğim köpekler elimden geldiğince. Bunlardan ziyade yine diyorum, beni bilen biliyor. Elimden geldiğince Allah imkan verdikçe sokaktaki köpeklere ve çöplükteki köpeklere de ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, bana para göndermeyin. Ben herhangi bir para talep etmiyorum. Ama sizden ricam, hatta rica değil arkadaşlar, yanlış anlamayın, bu sizin için. Allah katında vesile olmak istiyorsanız ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu şekilde bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ki bu hayvanlara, bu canlılarımıza da zeytin dur, daha güzel bir şekilde bakılabilir arkadaşlar. Hani bunu sormakla, yorumda sormakla kalmayın arkadaşlar. İşte nasıl bakıyor, nasıl ediyorsun diye sormakla kalmayın yani. Dediğim gibi abone olun. Hep birlikte Allah'ın izniyle bu hayvanlara bakalım. Bak Toygar Bey nereye çıkmış arkadaşlar. <laughs> Toygar Bey, oğlum düşeceğim şuradan bir alayım arkadaşlar. Ateşimizi yaktık, şimdi bunları kaynatacağız arkadaşlar. Gel Toygar, bu tarafa gel oğlum. Gel.
Gel benim oğlum, gel. Gel yanıma gel, yanıma gel. Yani demek istediğim arkadaşlar, hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Bakın şu hayvanlar koskoca hayvan. Yani bu, dur oğlum dur. Bu hayvanları buraya alıştırmak çok zor bir şey. Bu hayvanlar benim hislerim biliyorlar arkadaşlar. Sevdiğimi biliyorlar. Onlarla içli dışlı olduğumu biliyorlar. Bak koskoca hayvan daha dün getirdik arkadaşlar. Sanki yıllardır besliyoruz. O hayvan da bizi seviyor, biz de onları seviyoruz arkadaşlar. Hatta size şöyle bir itirafta bulunayım arkadaşlar. Belki inanmazsınız ama Allah var yukarıda. Gündüz buradayım. Akşam eve gittiğimde vallahi diyorum bak, billahi diyorum ben bu köpeklerimi özlüyorum bak. Akşamdan sabaha kadar. İster inanın ister inanmayın arkadaşlar, size kalmış. Akşamdan sabaha ben bunları özlüyorum arkadaşlar. Neyse ateşimizi yakalım. Kararmak üzere vallahi, karton da yok. Ortalıkta biraz yaş ya arkadaşlar. Ateş zor yanıyor. Arkadaşlar Toygar'a bakın, Toygar'a. Tam bir akrobasik hareketler yapıyor. <laughs> Oboş. Oğlum vereceğim. Kaynatayım da öyle vereyim lan. Dur la. Dürzü. Bak arkadaşlar nereden çıkıyor bak. <laughs> Tam dürzü ya. Tam dürzü ya. Gel gel gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Düşeceksin oğlum. Allah Allah. <laughs> Bak. Bak hala geliyor bak. <laughs> Bak bak yürüyüşleri görüyor musunuz arkadaşlar? Oğlum düşen düşen gel gel. Gel bu tarafa gel. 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 Ateşimiz yanıyor gel. Arkadaşlar yavrulara sütlerini verelim. Onlar bunlarla biraz idare etsinler. Sütlerini sabah sabah süt için ha boyumuz uzayacak. Bak Toygar'ın boyukarın boyu uzuyor zaten de arkadaşlar. İçsinler onlar. Ondan sonra makarna tavuk kaynasın. Ayrıyetten onu da yerler. Aynı Kay Obası'nın çadırı gibi oldu arkadaşlar. Öyle şey <laughs> şuraya bir tane şey balta malta asayım şöyle kılıç mılıç. <laughs> Arkadaşlar içine bak. Koca eşek de geldi bak. Koca eşek de geldi. İç oğlum. İç, iç kızım iç. Ya kafayı uzat, kafayı uzat. Hadi. Hadi.
Sese bakın arkadaşlar. İç kızım, iç, iç. İç. İç hadi. İç hadi kızım. Hayır, hayır. Madem buraya geldin ellemeyeceğim oğlum. Kim demiş yakamayız diye. <laughs> Roma'yı bile yakar vallahi. <laughs> İyi yandı arkadaşlar. Çünkü ortalık yaş. Biraz zorlandık ama sonunda yaktık. Evet arkadaşlar. Makarnalarımızı da ekliyoruz. Suyumuz kaynadı. Herhalde bir 2 3 3 olabilir. 3 tane kazan kaynatabiliriz arkadaşlar. Anca yeter zaten. Evet arkadaşlar. İçinin kemiklerini de karıştırıyoruz. Onlar da güzel bir tat versin. Bir yandan da çayımız kaynıyor. Batuş da aynı benim gibi arkadaşlar. Bünyemiz zayıf olunca <laughs> açlığa dayanamıyoruz. Daha kahvaltı yapmadık, yeni yapacağız. Nasip olursa. Batu kaynadı herhalde kardeşim. Aynen arkadaşlar. Yup yumuşacık oldu vallahi, lohum gibi. <laughs> Oh. Hemen diğer kazanımızı kaynatalım.
Aynen abi.
Arkadaşlar bunu hızlı hızlı soğutmaya vereceğiz. <laughs> Burada hızlı bir şekilde soğur arkadaşlar bu. Ondan sonra diğer şeyimize geçeriz. Evet arkadaşlar, ilk kazanımızı paylaştırdık. Sonra ikinci kazanımızı da kaynatacağız. Bunları verelim yesinler. Arkadaşlar makarnalar soğudu. Böyle sırasıyla verelim. Yine kaynatacağız. Al oğlum. Hadi bakalım. Şimdi Yaman'a verelim. Yaman Bey bak. Maşallah arkadaşlar, bunun boğazı çok güzel. Güzel yiyor yani.
Durun size de geliyor. Durun size de geliyor. Dur.